Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch Kombi'de iki bin dokuz yüz kırk dokuz hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Yüksek kapasitede alev sinyali yok anlamına gelmektedir. Bu arıza durumunda direkt servis yardımı almalısınız. Brülör çalkalama sonucu otomatik yeniden başlatılır. Brülör contalarına bakılması gerek ve duyulursa, yani gerek duyulursa değişim yapılmalıdır. Kombi kapasitesinin düşürülmesi de gerekebilir. Siz kullanıcı olarak Bosch yetkili servislerinden direkt olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.